Hiç sabah uyandığında daha yataktan çıkmadan tükenmiş hissettin mi? Sanki gece boyunca maraton koşmuşsun gibi ama aslında sadece yatmışsın ya da gün içinde sürekli yorgunsun ama nedeni bulamıyorsun. Fiziksel olarak sağlıklısın, uykundan da aldın ama içinde sanki bir şey sürekli enerji çalıyor. Bu duygu sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Ve bugün bunun nedenini yirminci yüzyılın en büyük psikologlarından Carl Gustav Jung'un gözünden keşfedeceğiz. Bugün çok özel bir konuya dalacağız. Enerjimizi gizliden gizliye tüketen yedi psikolojik tuzaktan bahsedeceğiz. Bu tuzaklar o kadar usta ki fark etmemizi bile istemiyorlar. Jung'un deyimiyle bunlar bilinç dışımızın derinliklerinde saklı gölgeler, hem kendi yarattığımız hem de toplumun bize dayattığı görünmez zincirler. Ama endişelenme, bu sadece bir teşhis değil. Jung'un bize sunduğu çözümleri de konuşacağız. Çünkü o büyük usta der ki, bilinçsiz olan kadere dönüşür. Yani bu tuzakları görmezden geldiğimiz sürece onlar hayatımızı yönetmeye devam eder. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Tuzak bir sahte maskelerin tiyatrosu, persona tutsaklığı. İlk tuzağımız belki de en yaygın olanı, sahte maskelerin tiyatrosu. Jung buna persona tutsaklığı der. Sana Mert'in hikayesini anlatayım. Mert yirmi sekiz yaşında başarılı bir pazarlamacı. Instagram'da mükemmel hayatı, LinkedIn'de parlak kariyeri var. Ama her sabah aynadaki yüzüne baktığında kendini tanıyamıyor. Çünkü Mert, Jung'un dediği gibi personasına o kadar bürünmüş ki gerçek benliğini unutmuş. Persona nedir? Jung'un tanımıyla toplumla olan ilişkilerimizde taktığımız maskedir. Ve dikkat et, bu maske tamamen kötü değil. Hayatta kalabilmek için gerekli. Ama sorun şu, çoğumuz bu maskeyi çıkaramaz hale geliyoruz. Mert işte başarılı profesyonel maskesi takıyor, evde mükemmel oğul maskesi, arkadaşlarıyla eğlenceli adam maskesi. Ama peki gerçek Mert kimdi? O da artık bilmiyor ve her maske değişimi enerji gerektiriyor. Her sahte rol içsel gücünü biraz daha tüketiyor. Jung der ki, insan ne kadar çok persona takınırsa o kadar az bireyselleşir. İşte bu yüzden Mert her akşam eve geldiğinde bitkin. Fiziksel yorgunluk değil bu, ruhsal yorgunluk. Sürekli başka biri olmaya çalışmanın yorgunluğu. Peki sen kaç tane maske takıyorsun günde ve hangi maske gerçek sen? Tuzak iki gölgeyle savaşın yorgunluğu. Şimdi gelelim ikinci tuzağa, gölgeyle savaşın yorgunluğu. Ayşe'nin hikayesi bu konuda çok çarpıcı. Ayşe, otuz iki yaşında, herkese göre mükemmel anne ve anlayışlı eş. Ama içinde bir ses sürekli bağırıyor. Ben de kızgın olmak istiyorum bazen, ben de bencil olmak istiyorum. Bu ses Jung'un gölge dediği şey. Gölge nedir? Jung'a göre kişiliğimizin reddiyatla bastırdığımız, kabul etmek istemediğimiz yanları.
Ayşe'nin gölgesi öfkeli, bencil, kontrolsüz yanı. Ama toplum ona kadınlar sabırlı olmalı, anneler fedakar olmalı demiş. O da bu yanlarını ruhunun derinliklerine gömüş. Ama işte sorun, gölge yok olmaz. Jung'un dediği gibi bastırılan her şey güç kazanır. Ayşe ne kadar mükemmel olmaya çalışırsa gölgesi o kadar güçleniyor ve bu iç savaş, bu sürekli kendini denetleme hali, işte bu enerjiyi emiyor. Gölgeyle savaşmak, karanlık bir mağarada görünmeyen bir düşmanla dövüşmek gibi. Her hareketin enerjini alıyor ama asla kazanamıyorsun. Çünkü o düşman aslında senin parçan. Jung der ki, gölgeni entegre etmezsen o seni yönetir. Ayşe'nin sürekli yorgunluğunun nedeni bu. İçindeki öfkeli, bencil insanla barışmayı öğrenmediği için enerji sürekli bu iç çatışmaya gidiyor. Tuzak üç: mükemmel olmak zorunda hissetme laneti. Üçüncü tuzağımız belki de modern çağın en büyük hastalığı, mükemmel olmak zorunda hissetme laneti. Can'ın hikayesi bu konuda ibretlik. Can, üniversitede mükemmel not ortalaması olan, her projeyi kusursuz teslim eden bir öğrenci. Ama her sınav öncesi panik ataklar geçiriyor. Çünkü Can'ın bilinç dışında mükemmel çocuk arketipi hüküm sürüyor. Jung'un arketip teorisine göre kolektif bilinç dışımızda bazı evrensel kalıplar var. Mükemmel çocuk arketipi de bunlardan biri. Bu arketip der ki, değerli olmak için kusursuz olmalısın. Can bu arketipin etkisi altında. Her hata onun için bir çöküş anlamına geliyor. yüzde doksan beş aldığı sınavda bile kaybettiği yüzde beşi düşünüyor. Jung'un dediği gibi, arketipler bizi ele geçirdiğinde biz artık yaşamıyoruz, yaşanıyoruz. Bu mükemmeliyetçilik tuzağı enerjiyi nasıl tüketiyor? Çünkü insan beyni sürekli alarm modunda. Her detayı kontrol etme, her hatayı önceden önleme çabası. Bu, sanki yirmi dört saat bekçilik yapmak gibi. Bitkin düşmen kaçınılmaz. Jung'un çözümü net, kusurlarını kucakla, onlar senin insanlığının kanıtı. Tuzak dört: başkalarının onayını arama çilginliği. Dördüncü tuzak, özellikle sosyal medya çağında çok yaygın, başkalarının onayını arama çılgınlığı. Elif'in hikayesi tam da bunu anlatıyor. Elif, her Instagram paylaşımından sonra telefonunu elinden bırakamıyor. Kaç beğeni aldığını, hangi yorumların geldiğini sürekli kontrol ediyor. Bir paylaşımı az beğeni alırsa, günün kalanında mutsuz. Jung bunu dış değerlendirme bağımlılığı olarak tanımlar. Kişi, kendi değerini başkalarının tepkilerine göre belirliyor. Bu, Jung'un bireyleşme sürecinin tam tersi. Elif'in enerjisi nereye gidiyor? Sürekli başkalarının zihninde ne düşünüldüğünü tahmin etme çabasına. Bu, sanki aynı anda elli farklı kişinin bakış açısından kendini değerlendirmeye çalışmak gibi. Zihinsel kapasite bu karmaşaya dayanamıyor. Jung der ki, başkalarının onayını arayan kişi kendi ruhunun sesini duyamaz.
Elif, dış sesler o kadar gürültülü ki içindeki gerçek benliğin fısıltılarını kaçırıyor. Peki sen? Sosyal medyada paylaştığın o selfie'nin altındaki beğeni sayısı gerçekten seni mutlu ediyor mu? Yoksa sadece geçici bir dopamin patlaması mı? Tuzak beş. Geçmiş travmalarının tekrar edilme döngüsü. Beşinci tuzak belki de en acı vereni, geçmiş travmalarının tekrar edilme döngüsü. Serkan'ın hikayesi bu konuda çok etkileyici. Serkan çocukken babası tarafından sürekli eleştirilmiş. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun sözlerini defalarca duymuş. Şimdi otuz beş yaşında ama hala her işe başlamadan önce o ses yankılanıyor kafasında. Jung buna kompleks diyor. Geçmişte yaşanan travmatik deneyimler bilinç dışında enerji yüklü kalıplar oluşturuyor. Bu kalıplar tıpkı ruhsal birer virüs gibi sürekli kendini tekrar ediyor. Serkan yeni bir projeye başladığında bilinç dışında babasının sesi duyuyor. Nasılsa beceremeyeceksin. Bu ses o kadar güçlü ki Serkan'ın tüm enerjisi bununla savaşmaya gidiyor. Yaratıcılığına, potansiyeline gidecek enerji bu iç savaşta tükeniyor. Jung'un ifadesiyle bilinçsiz olan kadere dönüşür. Serkan fark etmediği bu döngüyü sürekli tekrar ediyor. Başarmaya çalıştıkça içindeki sabotajcı ses daha güçleniyor. Bu tuzaktan çıkış Jung'a göre şu, travmayı bilinçli hale getirmek. Karanlığa ışık tuttuğun anda gücünü yitirir diyor. Tuzak altı. Duygusal vampir ilişkiler. Altıncı tuzak, günlük hayatta çok karşılaştığımız bir durum. Duygusal vampir ilişkiler. Zeynep'in hikayesi bu konuda çok açıklayıcı. Zeynep'in bir arkadaşı var, her konuşmalarında sadece kendi sorunlarından bahsediyor. Zeynep dinliyor, tavsiye veriyor, destekliyor. Ama bu arkadaşı asla Zeynep'in durumunu sormuyor. Zeynep her görüşmeden sonra bitkin çıkıyor. Jung bu tür ilişkileri enerji transferi olarak tanımlıyor. Bazı insanlar bilinçsizce başkalarının enerjisini emerek yaşar. Bu, Jung'un vampir arketipi dediği şeyin modern versiyonu. Zeynep neden bu ilişkiye devam ediyor? Jung'a göre çünkü kendi bilinç dışında kurtarıcı arketipi aktif. Bu arketip der ki, ben başkalarını mutlu etmek zorundayım. Ama bu, kendi ruhsal enerjisinin sürekli dışarı akması anlamına geliyor. Bu tür ilişkilerde enerji tek taraflı akıyor. Zeynep veriyor ama almıyor. Jung'un dediği gibi, karşılıklılık olmayan her ilişki ruhsal parazitizmdir. Çözüm? Jung der ki, sınırlarını koy. Sevgi kendini tüketme demek değil. Peki sen, hayatında seni sürekli bitiren ama asla karşılık vermeyen insanlar var mı? Tuzak yedi. Varoluşsal anlamsızlık bunkeri. Son tuzağımız belki de en derinlere ineni, varoluşsal anlamsızlık bunkeri. Kemal'in hikayesi bu konuda çok düşündürücü. Kemal, iyi bir işi, düzenli bir hayatı var. Ama her gece yatağa yattığında aynı soru kafasını kurcalıyor. Tüm bunlar ne için? Sabah kalkıyor, işe gidiyor, akşam eve dönüyor. Ve ne için? Jung bunu modern insanın en büyük hastalığı olarak tanımlıyor.
Anlam kaybı. İnsanoğlu tarih boyunca yaşamına anlam veren büyük hikayelerin parçasıydı. Din, aile, toplum, gelenek. Ama modern çağda bu bağlar zayıfladı. Kemal, Jung'un deyimiyle ruhsal açlık çekiyor. Bedenini doyuruyor ama ruhunu değil. Ve anlamsızlık hissi. Bu sürekli bir iç boşluk yaratıyor. Bu boşluğu doldurmak için enerji harcanıyor ama hiçbir şey yerine geçmiyor. Jung der ki, İnsan sadece ekmekle yaşamaz, ona anlam da gerekir. Kemal'in yorgunluğu fiziksel değil, varoluşsal. Yaşamında neyin önemli olduğunu bilmiyor. Bu tuzak özellikle tehlikeli çünkü görünmez. Kemal her şeyin yolunda olduğunu sanıyor ama içinde derin bir huzursuzluk var. Şimdi bir adım geri çekelim ve bu yedi tuzağın kökenine bakalım. Jung'un teorisine göre bu tuzakların hepsi aynı yerden kaynaklanıyor, kendi gerçek benliğimizle olan bağlantımızı kaybetme. Jung'un en önemli kavramı bireyleşme, yani kişinin kendi özgün benliğini bulma süreci. Ama modern dünya bize sürekli der ki, sen bu maske olmalısın, şu arketipe uymalısın, bu beklentileri karşılamalısın. Jung der ki, kim olmadığın kişi olmaya çalışmak ruhsal intihar etmektir. Düşün bir dakika. Sabah uyandığında son kez ne zaman gerçekten canlı, enerjik, yaşama dolu hissettin? O eski sen nereye gitti? Jung der ki, yaşlanmanın sırrı gençliğini kaybetmen değil, ruhunla olan bağlantını kaybetmendir. Bu yedi tuzak, senin gerçek benliğin ile arandaki perdelerin. Her perdeyi kaldırdığında biraz daha enerjini geri kazanacaksın. Çünkü en büyük enerji kaynağın, Jung'un dediği gibi kendi olmandır. Hayal et, maske takmadan yaşadığın bir hayat. Gölgenle barışık olduğun, mükemmel olmak zorunda hissetmediğin, başkalarının onayına muhtaç olmadığın bir yaşam. Geçmişin travmalarından kurtulduğun, sınırlarını koyabildiğin ve yaşamında anlam bulduğun bir benlik. Bu sadece hayal değil. Jung'un binlerce hastasına gösterdiği gibi bu mümkün. Ama cesaret istiyor. Jung'un deyimiyle, kendi ruhunun kahramanı olma cesareti. Son soru, sen bu tuzaklardan kaçından kurtulmaya hazırsın? Senin enerjini en çok tüketen şey hangisi? Yorumlarda paylaş. Çünkü Jung der ki, paylaştığın yük yarı yarıya azalır. Bu yolculuğa çıkmak istiyorsan bu videoyu beğen ve abone ol. Çünkü Jung'un keşfettiği bu derin bilgileri sadece bilmek değil, yaşamak için buradayız. Ve unutma, senin içindeki enerji tükenmez. Sadece yanlış yerlere akıyor. Doğru yönlendirdiğinde hayatın bambaşka bir hal alacak. Jung'un sözüyle bitireyim. Sen olmadığın kişi olmanın yorgunluğu, sen olmanın enerjisinden çok daha ağırdır. Görüşmek üzere.